Veldas, her geçen an hikayenin yükü biraz daha ağırlaşıyor, her sahnenin içinde fırtına saklı. İzleyicilerin kalpleri artık bu yolculuğun esiri. Yeni bölümde yaşanacak sarsıntılar, ortaya çıkacak hakikatler ve açılacak yaralar yalnızca karakterlerin dünyasını değil, izleyenleri de derinden sarsacak. Artık Yusuf'un karşısında Timur var. Öyle bir an ki her şeyi değiştirecek. Yusuf'un gözlerinde ateş, öfke, ihanetten doğan zehir var. O her şeyin bir oyun olduğunu, koca bir yalanın içine çekildiğini sanıyor. Ama Timur vazgeçmeyecek. Onun da gözlerinde kararlılık var. Bu, hakikati dile getirme zamanı. Her kelimesi, her itirafı bir kılıç gibi yankılanıyor. A beni nasıl kurtardı, neden Veli Ata beni yanında tuttu, işte bunları tek tek açıklarken Yusuf'un içindeki fırtına yavaş yavaş dinecek. Şüphe bulutları dağılacak ve sonunda Yusuf, kalbi uzun zamandır savrulsa da, Timur'un yolunu kabul edecek. Fakat bu kabuliyet aslında yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Çünkü öte yanda Yahya Kaptan'ın gözleri her sırrı görüyor. Kalbinde şüphenin ateşi yanmaya başladı bile. Zafer'e dair hakikati, Timur'un onun yerine geçtiğini öğrenmesi artık an meselesi. Ve bu sır açığa çıktığında bütün oyun bozulacak. Her bağ kopacak, her güven küle dönecek. Ama bu kaosun ortasında bir başka hikaye var. Delia ile Timur'un aşkı. Yasak, imkansız, fakat her nefeste büyüyen bir aşk. Kalpleri birbirine yaklaşırken etraflarındaki tehlike de katlanarak artıyor. Bu sevda hem büyüleyici hem de ölümcül bir tuzak gibi. Onların aşkı güçlendikçe düşmanların hamleleri de keskinleşiyor. Zafer'e gelince, kalbi kıskançlığın ateşinde yanıyor. Delia'nın yüreğinin bir başkası için çarpmasını kabullenemiyor. Öfkesi, çaresizliği onu öyle adımlar atmaya zorlayacak ki, yalnızca dengeleri bozmakla kalmayacak, bütün hikayeyi yeni bir fırtınaya sürükleyecek. Önce Yahya'ya gerçeği göstermeye çalışacak, ardından hiç kimsenin aklına gelmeyen hamlelerde bulunacak. İşte o an Veldas, heyecanın zirvesine çıkacak. Artık oyun yeniden kuruluyor. İhanetinin zehriyle örülmüş tuzaklar, kalpleri hançer gibi delecek saklı gerçekler, aşkın ve ihtirasın gölgesinde verilen savaşlar. Ekranda bir ateş gibi yanacak. Bu hikaye artık sadece bir dizi değil, İzleyenler için de bir fırtına olacak. Öyle bir fırtına ki içinde sevgi, nefret, hakikat ve ihanet birbirine karışacak. Ve eğer siz de bu fırtınanın dinmesini istemiyorsanız, bu yolculuk son nefesine kadar sürsün diyorsanız, bizimle kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Çünkü gelen her yeni an, bambaşka bir patlama olacak. Veldas, burada her sır bir fırtına, her aşk bir savaş.